Boran gelmedi mi?
Yolda geliyor.
İyi, güzel. Siz etrafa dağılın, güvenliği sağlayın.
Nadia, yol boyunca ağzını bıçak açmadı. Toparla artık kendini ne olur.
Elimde değil ki Süleyman. Ben hayatım boyunca bu kadar büyük aldatılmamıştım.
Bak, zor günlerin hepsi geride kaldı artık. Karanlıkların hepsi aydınlığa çıkacak. Ali Yüzbaşı çözer bu işi. Merak etme.
Peki kaybolan yıllarım ne olacak? Elizabeth ya da adı her ne cehennemse. Kendini annemin yerine koyup annemi de hapse attırmış. Annemi benimle tehdit edip Mithat'la yirmi beş yıldır el ele verip hapishanelerde çürütmüş. Peki ben ne yaptım? Hiç. Onu öldürmedim bile.
Nadia, sen onu ülken için öldürmedin. Sen de biliyorsun. Eğer o kadını öldürseydin bu operasyon başarısız olurdu.
O gün de gelecek Süleyman. Hem annemin intikamını alacağım hem de onu kurtaracağım.
Elbette gelecek. Bundan sonra senin yanında biz varız. Hı? Hem bak geçmişe bu kadar takılıp kalma. Çık o bataklıktan. Bana bir baksana. Bak şuna. Eğer ben geçmişe batıp kalsaydım, tek ayağımla nasıl çıkardım oradan? Hı? Hadi annen hayatta. Senin buna tutunman lazım. Bunlar onlar mı?
Bombayı teslim alacak kişiler bunlar.
Hoş geldin tabii. Hoş bulduk.
Demek gözlüksüz de görebiliyorsun Raşit.
Ne demek şimdi bu? Anlamadım.
Senin için gözlüksüz adım atmaz demişlerdi de.
Ha. <laughs> Yüzümü yıkarken cebime koymuştum. Ha burada. Şimdi bayağı net gördüm seni. Ee, tanışma faslımız bittiyse hadi işimize koyulalım ha. Ben bayağı sıkıldım buradan, gidelim artık.
Merak etme. Buraya kazık çakacak değilim. Önce müşterimizle bir konuşalım. Sizin için yeni bir dönemin ilk adımlarını atıyoruz değil mi Tommy?
Evet.
Evet.
Bombayı ne zaman göreceğiz?
Ben parayı hesabımda görünce.
Olmaz. Bunu Londra'daki üstlerime açıklayamam. Bombayı teslim almadan para transferi gerçekleştiremem.
Bak dostum, bir kumar masasında kaybedecek bir şey olmayan bir kumarbazdan hiçbir şey kazanamazsın. Bu pazarlıkta benim kaybedeceğim hiçbir şey yok. Yani önce para.
Peki o zaman. Yarısı şimdi. Yarısı bombayı teslim aldıktan sonra. Ayrıca kripto parayla ödeme yapacağız.
Yüzde yetmişi şimdi, yüzde otuzu bombayı alınca.
Anlaştık.
Anlaştık. Dinliyorum.
Boran, haberler kötü. Türk istihbaratı evi bastı.
Ne diyorsun? İyi misin?
Hiç iyi değilim Boran, hiç iyi değilim. Nadia her şeyi biliyor. Bizi özel kuvvetlere sattı. Gülseren'in defterini de almış. Boran, hepsini öldür. Hepsini. Ben şimdi Londra'ya gidiyorum. Parayı da al ve Londra'ya gel.
O halde Tim burada olmalı.
Olmasa bile geliyorlardır. Zaten o çocuk da Tim'dendir. Raşit'i çoktan öldürmüşlerdir.
Bunun bedelini çok ağır ödeteceğim.
Açığa çıktıklarını henüz bilmiyorlar. Dikkatli ol. O parayı istiyorum.
Tamam.
Bitti mi anlaşmanız?
Evet bitti.
Güzel.
Oynadığın oyun da bitti.
Ne oyunu, ne diyorsun? Bırak!
Elizabeth aradı. Ölmemiş. Bizi özel kuvvetlere satan senmişsin. Bunu bize neden yaptın Nadia?
Bunu gerçekten sen mi bana soruyorsun? Aşağılık adam. Sen benim annemi vurdun.
Evet, evet, evet. Anneni ben vurdum. Mithat emretti, vurdum.
Her şeyi öğrendim. Ve hepsi için ayrı ayrı hesap soracağım senden.
Annen de yirmi beş yıldır aynı cümleleri kuruyor. Ama sonuç dört duvar içinden çıkamadı.
Bırak lan, bırak! Seni öldüreceğim. Yemin olsun seni öldüreceğim. Pislik.
Sacit'e senin büyümenle ilgili bütün detayları, en ufak detayı bile yazmıştı o deftere. Elizabeth o defter sayesinde seni tuzağa düşürdü. Yani senin hikayen bitti Nadia. Annen de hapiste çürüyerek ölecek.
Hala nefes alıyorsan bir umut var demektir.
Biliyor musun Nadia? Annen ülkesine çok büyük hizmetlerde bulunan bir kadındı. Eğer biz onu vurmasaydık, Ahtapot diye bir oluşum söz konusu bile olamazdı. Ama sonuçta biz kazandık. Annen hapiste, sen de ölmek üzeresin.
Seni öldüreceğim. Seni öldürmeden ölmek bana haram olsun.
Ve daha ne yapacağım biliyor musun? Bütün yaptığım pislikleri çocuklarına anlatacağım. Tek tek anlatacağım.
Öyle bir şey olmayacak. Çocuklarımı sizden geri alacağım.
Ben yaşadıkça böyle bir şey mümkün değil. O masum çocukların hayatını mahvetmene izin vermeyeceğim. Çünkü sen aşağılık bir katilsin Boran. Vur lan! Vur pislik, vur!
Yeter lan yeter, bırak!
Boran!
Ne var?
Anlaşma bitti.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun?
Atom bombasının etkisini arttırmak için o uranyuma ihtiyacım var. Yoksa bomba istediğimiz sonucu vermez.
O bombayı bugün alacaksın. Sana uranyumu da bulacağım. Ya da hem bombadan hem de canından olursun. Şimdi adamlarınla birlikte o tesise gidip bombayı alacağız. Anladın mı beni? Yoksa Ahtapot sana bunun hesabını çok ağır ödetir. Heh? Aferin.